Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bu nefis tatlının tarifini vereceğim. Bu aralar çok trend olan bu tatlının şimdi geçelim yapım aşamasına. Baklavamızın şerbeti için üç su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardaklarında üç su bardağı sütümüz var ve iki buçuk su bardağı şekerimiz var. Öncelikle şekerimizi alalım. Üzerine sütümüzü ekleyelim. Ve güzelce eritiyoruz. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Taşmaması için dikkatli olmanız gerekiyor. Ve yavaşça kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimizi aldık. Şerbetimizi kısık ateşte kaynamaya bıraktık. Bu arada yüz elli gram tereyağımıza küçük boy çay bardağıyla bir çay bardağı da sıvı yağ ekleyerek eritiyoruz. Kaynayan şerbetimiz gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Altını iyice kıstık. Bir beş dakika kadar, beş altı dakika kadar kaynatacağız. Yeterli olacak. Ve yağımızın üzerinde biriken köpükleri alıyoruz. Bu şekilde yağımızı al-, yağımızın üzerinden köpükleri alıp kenara alıyoruz. Çok fazla yakmıyoruz yağımızı. Tepsimin boyutuna en çok uygun olan, e, beş yüz gramlık bu hazır yufka. Bu şekilde tam net geliyor. İkiye katladığım zaman tam tepsiye alıyor. Yoksa tepsinizin ölçüsünde kesin, kestiğiniz parçaları aralarına kullanın ve, e, alta ve üstte tüm parçaları kullanarak değerlendirebilirsiniz.
Burada kullandığım yufka beş yüz gramlık yufka. Yufkaların tabi, e, ağırlığı değişiyor. Gramajı değişiyor. beş yüz gramlık da var, sekiz yüz gramlık da var. Farklı ölçülerde olabiliyor. Burada beş yüz gramlık yufkayı tepsinin boyuna göre kullandım. Yağ oranımı buna göre kullandım. Siz yaptığınız ölçüye göre gramajını yükseltebilirsiniz. Eğer bir kiloluk yufka kullanıyorsanız yağ oranını ve tepsinizin boyunu ayarlarsanız çok iyi olur.
Burada yirmi adet yufka var. yirmi adet yufkanın ben on birini altına ikiye katlı, katlayarak toplamda alt katı yirmi iki kat oldu. Altına serdim. Şimdi arasına da bir su bardağına yakın ceviz bıraktım. İri çekilmiş tercihe bağlı. İstediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Ben burada iri çekilmiş bir su bardağı ceviz kullandım. Daha sonra geriye kalan dokuz adet yufkamızı ikiye katlayarak toplamda on sekiz kat olmuş olacak üstü de. Bu şekilde hazırlayacağım. Aralarını yağlayarak üst katlarını da tamamlayacağım. Ve yufka alırken mutlaka tarihlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Tarihlerine dikkat ettiğimiz zaman daha taze yufkalar almış oluruz. Yufkanın tarihi çok önemli bu yüzden. Ben alırken mesela özellikle tarihine bakıyorum. Tarihi ne kadar yeni ise o kadar güzel oluyor. Tabi burada çok taze yufka bulmak mümkün değil, mümkün olmuyor. O yüzden yufkanızın kalitesi ve tazeliği yaptığınız tatlının, baklavanın kalitesini arttıracak. Ve tepsimizin boyuna göre tercihim nasıl tercih ederseniz o şekilde kesiyoruz. Ben benim tepsime en uygun olan bu şekli verdim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ve yağımızdan geriye kalan yağı bu şekilde tereyağı ve sıvı yağ karışımını üzerine döküyoruz. Zaten aralarını yağladığımız için yetecek bu yağ. Daha sonra yüz yetmiş derecelik fırının orta katın bir altında pişmeye gönderiyoruz. Ve tatlımız pişti. İlk sıcağı çıktı. Ve tatlımız hazır. Şöyle şerbetimizi döküyoruz. Şerbetimiz soğuk. Tatlımızın ilk sıcağı çıkmış vaziyette. Şerbetini üzerine gezdiriyoruz. Şerbet çok gibi görünebilir ama bu şerbeti çekecek şimdi. Evet. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlımız şerbetini çekti. Ve süt tozumuz var. Bir kaşık, bir kaşık süt tozu, bir yemek kaşığı süt tozu,
Ve kakaoyu karıştırıyoruz. Biraz inceltmek için, ama bazı kakaolar acı oluyor. Acı olduğu zaman kakao oranını biraz daha düşürebilirsiniz. Kakaomuz acı değil. Acı olmadığı için ben çok fazla süt tozu eklemedim. Ve karıştırmış olduğumuz ve karıştırmış olduğumuz kakao ve süt tozunu alıp şöyle sakince her birinin üzerine şöyle çikolata rendemizi hazırlıyoruz önceden. Gördüğünüz gibi bu şekilde çikolata rendesi hazırlayacağız. Ve rendelenmiş çikolatamızı üstlerine döküyoruz. Bizim çikolatamız fındıklı olduğu için böyle biraz beyaz oldu. Sade çikolata güzel oluyor. Ve arkadaşlar baklavamız hazır. Üzerinde fıstıkla süsledik. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Fıstık, ceviz, Hindistan cevizi. Nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Ve tatlımızı bol köpüklü kahve eşliğinde sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Çok daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.